Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Hitit bilgisayarın analizini yapacağız. Hitit videolarının yoğun talep geldiği için devam ediyoruz çekmeye. Ee, siz Hitit videolarının devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda hocam gelsin veya gelmesin şeklinde yorum yapabilirsiniz. Veya videomuzu beğenebilirsiniz. Mesela yüz kişi beğenirse yüz kişi, yüz elli kişi beğenirse yüz elli kişi videoların devamının gelmesini istiyor gibi çıkarımında bulunabiliriz arkadaşlar. Bu kanalda söylediğimiz sözler, fikirler ve düşünceler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Lütfen kendi alım satım kararınızı kendiniz verin diyelim. E, Halka Arz Telegram grubumuz açıldı arkadaşlar. Hitit Bilgisayar dahil olmak üzere pek çok yeni halka arzın derinlik ve aracı kurum dağılım bilgilerini paylaşıyoruz gün içinde. E, linkini açıklamaya ve yorumlar kısmına sabitledim. Linke tıklayıp Telegram kanalımıza gidebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın diyelim. Videomuza başlayalım. En soldaki tablet gün içinde e, kim almış kim satmış onu gösteren bir ekran. Ortadaki takas analizi arkadaşlar. En çok mal kimde var onu gösteriyor bize. En sağdaki telefonda ise derinliğimiz mevcut. İsterseniz hızlı bir şekilde derinliğimize bakarak başlayalım videomuza. Şu şekilde yakınlaştırdım. Ee, toplamda arkadaşlar beş yüz yirmi bin alış tabandan fiyata kadar beş yüz yirmi bin, tavandan fiyata, <clears throat> fiyata kadar da iki yüz on dokuz bin satış mevcut. Fiyat kapanışı ise on iki otuz iki diyebiliriz. Dikkat çeken bir nokta var. on iki yirmi dörtte iki yüz elli iki bin alış mevcut arkadaşlar. Bakın on iki yirmi yediye bakın isterseniz. on iki yirmi yedide dokuz bin alış, elli yedi adet emir. on iki yirmi dörtte ise yirmi dört adet emir, iki yüz elli iki bin alış. Şimdi bundan ne anlayabiliriz? elli yedi emir, yirmi dört emir. Bunun yarısı kadar ama iki yüz elli bine dokuz bin. Yani bunun e, neredeyse otuz katı arkadaşlar. Demek ki tahtacı bu on iki yirmi dördün altına düşmesini istemiyor bu hissenin. Önceki Hitit analizlerimizde de söyledik, belirttik. Tahtacı bu hisseyi bu fiyatta tutmaya çalışıyor arkadaşlar. Bakın şimdi on iki kırk iki kırk bin, on iki otuz dokuz kırk bir bin satışları koymuş adam. Kaç emir var? on dört. on dört emirle kırk bin satış koymuş. on dört emirle yine aynı şekilde kırk bin satış koymuş arkadaşlar. Adam on iki kırkı geçirmek istemiyor. Aşağıya da düşürmek istemiyor. on iki yirmi ile on iki elli arasında ortalama bu hisseyi tutmaya çalışıyor adam. Zaten alışlar daha güçlü. Gördüğünüz gibi satışlardan iki katına neredeyse, ama adam artı alış üstte satış yazdığı için, tahtaya da yeni oyuncu gelmediği için e, bu hisseyi kaldırmıyor arkadaşlar. Bu hisseyi bu seviyelerde tut-, tutmaya çalışıyor. Bunu kim yapıyor olabilir? E, iş yatırım yapıyor olabilir. Citibank yapıyor olabilir arkadaşlar. Başka yapacak adam yoktur muhtemelen. Çünkü tahtadaki payları daha az. Tahtadaki payı en çok kiminse manipülasyonu veya spekülasyonunu da o kişi yapmaya çalışır arkadaşlar. Muhtemelen burada tutmasının amacı adam dökmek, insanları dökmeye çalışıyor muhtemelen. Hani hisseden sıkmaya çalışıyor in-, insanları. Yani bir insanı neden tahtadan dökersin? Tahta gidecektir. Yukarıda satış fazla olmasın diye dökersin. Yani dediğim gibi bunu havadan veya tahmini söyle, tabii tahmini söylediğimiz bir şey de yani boş şeylerle desteklemiyoruz fikrimizi. Yani doğru şeyler. Şimdi bu adam yirmi dört tane, bu üç yüz dört yüz tane emir olsa tamam. iki yüz elli bin alış tamam. Ama yirmi dört tane emir de iki yüz elli iki bin alış, yani dediğim gibi bu balinanın işi. Adam yüz beş tane emir koymuş. otuz dört bin alış toplamda. E yirmi dört tane emir de iki yüz elli iki bin alış. Bunu kim yapacak? Yapsa yapsa küçük yatırımcı yapamaz. Balina yapacak. Buradaki satışların olması da tesadüf değil. Üst üste on altı bin, kırk bin, kırk bin satış olması da tesadüf değil arkadaşlar muhtemelen. Bu adam bu hisseyi bu seviyelerde tutmak istiyor. Ne kadar tutacak onu bilemeyiz. Sabreden kazanacak arkadaşlar. Sadece Hitit için değil arkadaşlar. Hitit için değil. Tüm hisseler için. Tüm coin de olsa, Bitcoin de olsa, hani A B D piyasaları da olsa, İstanbul piyasası da olsa sabreden her zaman kazanacak. Yani sabredemeyen parasını kaybedecek. Bu kadar basit bir oyun bu. Eğer ki hissenize güveniyorsanız, şirketinize güveniyorsanız elinizde tutmanız lazım. Yani güvenmiyorsanız güvendiğinize yatırım yapacaksınız. Güven, güvendiğiniz hissede kaybedin. Güvenmediğiniz hissede para kaybedeceğinize güven, güvendiğiniz hissede kaybedin. En azından tecrübe olsun size. Yatırım fonları, emeklilik fonları da tahtada, e, büyük bir paya sahip. Onun ardından iş yatırım gelmiş arkadaşlar. İş yatırımda ciddi bir hisse toplaması gerçekleştirmiş. Yabancının olması da güzel bir şey hissede. Onun dışında bugün yatırım finansmanı on iki otuz dört ile on iki otuz dört ile maliyetini normal tutmuş ama hisse sayısını çoğaltmış. Yatırım finansman tahtada yok arkadaşlar. Yani takas da yok. Demek ki payı yüzde üçten daha az. İş yatırım bugün ufak bir alış gerçekleştirmiş. Satanlarda ise Yapı Kredi mevcut. Yapı Kredi takasta yüzde dört nokta üçlük bir paya sahip. Dediğim gibi bu adamın amacı hisseyi bu seviyelerde tutmak, fazla oynatmamak, insanları dökmek. Fazla söyleyeceğimiz pek çok, pek çok söz yok. Siz bu hisseye güveniyorsanız tutmaya devam edin. Güvenmiyorsanız zaten satın. Güvenenleri, e, mutlu edebilecek bir hisse potansiyele sahip bence. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Telegram kanalımıza da katılabilirsiniz. Herkese iyi günler.